Aydıncık Taşmasa'dayız. Merhaba arkadaşlar, tanıtımını izlediğiniz Aydıncık videomun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Aydıncık'ın ünlü İncekum plajında güne merhaba diyoruz. Oradaki kamp ve karavan alanını keşfedeceğiz. Sonra taş masaya çıkıp Aydıncık'ın panoramik manzarasına tanıklık edeceğiz. Marina'da kısa bir yürüyüş molasının ardından rotamızı Gilindire Mağarası'na çeviriyoruz. Mağaraya inmiyoruz ama zirvesinden Kurtini Koyu'nun büyüleyici manzarasını birlikte izliyoruz. Hazırsanız Aydıncık'ta doğa, deniz ve huzur dolu bir keşfe başlıyoruz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar bu videodan önce Aydıncık Soğuk Su, Yeni Kaş oraların videosunu koymuştum. Eğer onu da izlemediyseniz mutlaka kanalımdan onu da izleyiniz. İlk durağımız bu sefer İncekum'la başlıyoruz. İncekum biraz değerli bir yer, çok ünlü bir plaj burası. Kumlarını biraz sonra daha yakından göreceğiz. İncecik, altın sarısı kumları var ve bu alanda kamp yapılabiliyor. Ücretsiz kamp alanı, ücretli tarafı da var. Ücretlerini çektim. Videomda var. İsterseniz orada görürsünüz. Şimdi drone görüntülerini görüyoruz. Biraz sonra sahile doğru daha yakından inceleyeceğiz. Ve İncekum sahiline indik. Burada karavan ve çadır kampı yapılabiliyor. Ancak çadırı kendiniz getirmeniz gerekiyor. Bu alanda çadır kiralaması olayı yok. Kendi çadırınız varsa arabanızla gelip burada kamp yapabiliyorsunuz. Ücretsiz bir alan. Diğer taraf ücretli. Orayı da biraz sonra göreceksiniz. Bu alanda lavabo, WC, duş, o tür imkanlar bulunuyor bu arada arkadaşlar.
Sadece programların böyle şeyler var ya, ben öyle programların baktığımda.
Ay ben buraya ne zaman gelsem bu deniz böyle dalgalı. Hep mi böyle? Allah Allah, bana mı denk geliyor? 125, 405 liraymış. Az önce bahsettiğim ücretli alan bu taraf. Asıl İncekum plajı diye aslında buraya diyorlarmış. Plajı gerçekten güzel. Çok sığ bir koy. Ücretleri de az önce gördünüz. Şimdi burayı gezelim. Ay kum çok güzel. Çadır kurmak, mangal, ateş yakmak, balık avlamak yasakmış. Bunlar diğer tarafta oluyor herhalde. Burada olmuyor.
Buralar genel olarak ormandayız.
Aydıncık Taşmasa'dayız. Taşmasa burası. Buradan manzarayı izlemek için geldik. Aşağıda Aydıncık var. Liman görünüyor. İleride küçük küçük adalar var. Geçen yıl video çektiğimde buranın değerlendirilse güzel olur falan demiştim. Hala aynı şeyi düşünüyorum. Manzarası çok güzel çünkü. Bu taraftan da diğer tarafı görünüyor. Aşağıya kadar ineyim.
Ama işte buralar böyle değerlendirilmeyince maalesef böyle kötü kötü sonuçlar ortaya çıkıyor. İnsanlar pis bırakıyorlar. Aydıncık ayaklarımızın altında. Ben şurayı biraz yakınlaştırmak istiyorum. Tabii bir zamanlar burada yangın çıkmadan önce buralar yemyeşildi. Ama şimdi yangından sonra maalesef biraz çorak görünüyor. Ve Taşmasa'dan ayrıldık, Marina'ya geldik. Burada da kısa bir tur atacağız. Bu arada arkadaşlar ben geçen sene de bir Aydıncık videosu koymuştum. Onu da izleyebilirsiniz. Eğer buraları merak ediyorsanız bu videoda olmayan bazı yerler orada da var. Hatta Gilindire Mağarası'nı çekemedim. Gilindire Mağarası ayrıca bir videomda var. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi Marina'yı gezelim.
Öyle bir şey yapmışlar acıkmışlar. Çekmediniz mi sahne? Aa, Gizem'in nişanında beyaz giysem ayıp olur mu ki? Nişan ama. Ayıp olmaz. Düğün olsa tamam olur. Benim ne giyeceğim diye şaşırdım da dedim bir Banu'ya sorayım hele ben ne giyeceğim diye. Pantolon o sıcakta giysem yakışır mı? Sağ Öyle öyle.
Bağlımın bir tane yeğeni var ya, arası paylaşıyor görürsün.
Biliyorum, paylaşıyor Gizem.
Nişanlanıyor.
Hatta şeyini bile biliyorum. Otobüs şey. Gizem. O kadar çok paylaşıyor ki. Ama ne güzel, ben böyle bir şeyden olsun. Her yere gideyim gezeyim.
Tabii herkese nasip olmaz da kıymetini bilene.
Aynen. İşte bilsek, bilmiyorum.
Aydıncık Marina'ya çok yakın olan bir anıt mezar olduğunu söylemişlerdi. Onu da görmek istedik ve şimdi oradayız. Roma Çağı anıt mezarıymış burası. Şöyle biraz yaklaştırayım. Ve Aydıncık merkezden ayrıldık. Gilindire Mağarası'nın bulunduğu yere geldik. Burayı çok beğeniyorum ben, Sancakburnu. Bununla ilgili hatta bir video da yapmıştım. Karşımızda Gilindire Mağarası'nın olduğu yer ama mağaraya girmeyeceğiz. Bu sefer mağaranın üst tarafına tırmanıp oradan Kurtini Koyu'nun müthiş manzarasını görmek istiyoruz. Gilindire Mağarası'nın zaten videosu var kanalımda. Eğer merak ediyorsanız onu da kanalımdan izleyebilirsiniz. Ve zorlu bir tırmanışın arkasından Kurtini Koyu'nun panoramik manzarasını görebiliyoruz. Buradan drone'umuzu gönderiyoruz. Kurtini Koyu'na ulaşım yok. Şöyle yok. Patika, yani o ormanlık alandan inebilirsiniz ama zorlu bir yürüyüşten sonra Kurtini Koyu'na ulaşılabiliyormuş. Ya da bir tekneyle koya yanaşabilirsiniz. Yani ulaşımı zor bir koy burası. Ama şuna bakar mısınız arkadaşlar? Muhteşem güzelliğe sahip. Bir tarafı yemyeşil. Harika. Bakir koylarımızdan bir tanesi.
Ve işte Kurtini Koyu'nun muhteşem manzaralarıyla bir videomun daha sonuna yaklaştım. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarda, yeni keşiflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.